Sizce Sabancı suikasti neden yapıldı? Amaç neydi? Ben polis değilim arkadaşım, bilmem. Bildiğim bir şey vardır. Bu üst düzey cinayetlerin arkasında mutlaka ve mutlaka özel hesaplaşmalar vardır. Yani tehdit ve şantaj üzerine kurulu bir yönetim mekanizmasının kısa devre yaptığı noktalardır. Bu nasıl bir ticari ya da siyasi çıkar kavgasıydı? Kim kimin köpeğine hoş dedi? Kim kimin ayağına bastı, neden bastı? Bu konuları hiçbir zaman tam olarak bilemezsin. Çünkü bu sırdır. Günün birinde birisi çıkıp size işte ifşa ediyorum, gerçek öyküsü budur diye anlatsa bile öykünün sadece bir yanını anlatmaktadır. Yani o öykünün sizin bilmediğiniz ne kadar karmaşık boyutları vardır. Şeyi düşünün her zaman. Mahalle içindeki basit bir çıkar kavgasını, basit bir düşmanlığı bile <clears throat> anlatmak, analiz etmek ve çözümlemek için mahalle karıları kaç saat, kaç gün, kaç ay yoğun zihinsel mesai harcıyorlar. Kaç farklı şekillerde anlatılabiliyor öykü. Bir insan, bir anlatıcının anlattığı öyküyle diğer anlatıcının anlattığı öykü arasında ne büyük tezatlar ve farklar var. Yani iyi bir romancı, iyi bir tarihçi bir kıytırık mahalledeki bir yaralama olayını analiz etmek için bir yaşam boyu çalışabilir. Binlerce sayfa yazabilir. Şimdi tabii isim hatırlayamayacağım. Çok orijinal bir kitap okumuştum. Bundan çok uzun yıllar önce, 30 yıl falan önce. Bird, kuş adı. Kansas'ın herhangi bir kıytırık kasabasında. Ya adam bunu şeyle seçmiş. Amerika'nın tam coğrafi merkezindeki kasaba hangisidir diye bakmış, bir tane yer bulmuş. Oraya gitmiş, bir sene orada yaşamış ve tüm kasaba halkını teker teker ve defalarca şeye almış, mülakata almış.
Ne, nasıl, yani hayat hikayeni anlat. Kimi seviyorsun burada, kimi sevmiyorsun, kimle akrabalığın nedir, ilişkin nedir filan anlattırmış. Sonra diğerine şeyi sormuş. Bunun hikayesi doğru muydu? Ben böyle geldi kulağıma ama doğru mu bu? Dedikodu toplamış ve bu dedikoduyu deştikçe deşmiş derinlemesine. Fantastik bir kitap çıkmış ortaya. Dünyanın en sıkıcı, en sıradan, en aptal, en bağnaz küçük kasabasında insan yaşamları ne kadar karmaşık, ne kadar çok katmanlı öykü var. İlk başta basit görünen bir kişilik analizi derine girdikçe ne kadar farklı şeyler üretiyor. Ufuk açan kitaplar bunlar.